Yepyeni bir Hearts of Iron 4 serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Şimdi bildiğiniz üzere Osmanlı serisi eskiden vardı kanalımızda. Dedim bunu neden tazelemeyelim? Çünkü yani üzerinden zaman geçti ve ben de birazcık yani Hoi 4'ü klasik oynayanlar gibi sürekli bir şey öğrenirsiniz. Ben de birkaç şey öğrendim. Bunda daha iyi bir Osmanlı çıkartacağız inşallah. Bir de daha az hilesiz. Hatırladığım kadarıyla ben onda birazcık hileler kullanmıştım. Şimdi öncelikle şeylerimi söyleyeyim. Oyunun ayarlarıyla çok küçük oynadım. <laughs> Yine hile demeyin buna. Sadece Justify'ları always free yaptım. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra bir de garantileri kaldırdım. Sonra Otoboka İngiliz garantisi ben görmek istemediğim için böyle oyun zevkimiz ve kalitesi daha da artacağını düşünerek bunu yaptım. Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere Adnan Menderes'e gideceğiz. Oradan Osmanlı şey yapacağız. İç savaş geçireceğiz. Tekrar eski şeyimize bir saniye productivity'ye geçelim. Eski devleti kuracağız. Küllerinden doğan bir imparatorluk olacağız. Hedefler yine klasik Osmanlı sınırları. Belki yani İngilizlerle savaşırız büyük ihtimalle. Avrupa'da şöyle açılıp Orta Doğu'da şöyle açılmak, Arap Yarımadası'nda falan öyle. Sovyet'te falan savaşır mıyım bilmem. Büyük ihtimalle savaşmaktan uzak durmaya çalışırım. Çünkü Sovyetler Birliği yani. Burada şu müziği de şöyle değiştiriverdim. Türkiye bu arada benim Hoi 4'te en çok sevdiğim ülkelerden birisi de. Bayağı seviyorum hatta. Multilerimizde falan ülke bulamadım da direkt Türkiye'ye atlarım da. Bu arada hazır demişken aşağıdan Discord sunucumuza da gelip RP'lere katılabilirsiniz. 2 günde bir düzenli olarak oluyor. 15 ile 20 kişi arasında katılımcımız oluyor. Bazen 20'nin üzerine de çıktığımız oluyor da. Hoppa, Montreux Boğazlar Anlaşması'na İş Bankası'na gidiyoruz. Sovyetler Birliği yine yapacağını yaptı. PP gelmiş. PP'yi de atak Civilian Spending İş Bankası'na gidiyoruz. Oradan altı ok şeylerine gidiyoruz. Oradan seçimler şeylerine yardırıyoruz. Oradan Adnan Menderes'i getiriyoruz. <laughs> Ya Osmanlı aslında güzel yol ama ben bunu da Osmanlı tercih etmeyecektim. Ne yani yalan yok.
Osmanlı'yı son tercih şey yaptım. Normalde benim aklımda şuradan Hilmi Uran'ı da alayım bu arada. Benim aklımda Türkiye'de başka bir yol vardı. Nihal Atsız falan olabilir. Bu arada istek olursa onu da çekerim de. Nihal Atsız'ı bir defa oynadım. O da pek sarmadı beni. Hoşuma giden bir yol değil pek. Faşistleri de pek sevmiyorum. Komünisti de bir defa oynadım da. O da zayıf. Twitch kanalımıza gelip arada bir keyfime göre <laughs> açtığım yayınlara siz de katılabilirsiniz. Sohbet, muhabbet öyle edebiliriz. Bu arada aklımda tekrardan Millennium Dawn'a başlamak var. Mesut Yılmaz yolu vardı da Mesut serimiz vardı da. Ya Mesut Yılmaz yolu bir tık boş gibi duruyor. Pek sarmadı beni oynarken, o yüzden devamını şey yapmadım. Biraz boş bir şey gibi, yol gibi. Onun yerine belki AK Parti yolu,
Öyle mi Yavacım?
Bülent Ecevit yolunu deneyebilirim. Bilemiyorum yani. Söz vermeyeyim ama belki yayınlarda da oynayabilirim. Zaten Millennium'dan yani uzun bir şey seri. Şimdi hemen bir seçim eventlerini almaya ufaktan başlayalım. Altok yasalarda açıldı. Hemen şuradan bir nasyonalizmi patlattım hocam ben. Şuna da gidiyoruz. Ondan sonra seçim eventleri ufak ufak gelmeye başlıyor bize. Çarktan ilerliyoruz. 150 Pepe gelsin hemen bir tık daha pıt ilerledim. Hamidimizi ülkenin başına getireceğiz. Şuradan Return of the Sultan. Abdülmecit geliyordu değil mi? Abdülmecid'i getireceğiz ülkemizin başına. Tahtana böyle oturtacağız. Tamam, buna da gittik. Şimdi event dizesi gelecek önümüze. Bu olurken de sanayicilere gidelim. Ekonomik şeylerimizi, borçlarımızı ödeyelim ufaktan. Bir de İzmit Demir Çelik Fabrikası gibi şeyleri yaparız. Hoppa. Bunu seçmek lazımdı sanırsam. Yani pek ne değişiyor tam emin değilim ama bildiğim kadarıyla onu seçmek daha şeyliydi. Hayırlıydı. Demokrasi.
Hani ıssız bir yoldan geçerken, hani bir korku duyar da.
Şu bizim borç olayı da bir açılsın. Borçlarımızı bir kapatalım. Ondan sonra cuma şuradan Karabük Demir Çelik Fabrikası'nı bastım. Şundan sonra şu borçlarımızı da kapatalım. Kapatalım. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin borçları var. Onları ödemek gerekiyor da. Bir tane Republikizm atılır. Stability'ye çok şey yapmıyorum. Ayakta durması lazım stability'nin.
Pıt bitti. Seçim inventörü bitti. Ve bakayım bana resource slotumu verdi. Ondan sonra şu bir seçim olayı bir dursun. Atatürk'ümüz atamız durak olsun ülkemizin başında. Canım atam. Ha, şu olaylar açıldı. Bunu hemen bir tane Sovyetler Birliği'ne zınk yapıştırıyorum. Sovyetler Birliği %90 kabul eder bunu. Ama improve atacaksın. Önce improve atacaksın. Şimdi Sovyet'e pıt gönderdim. Hadi bakalım Sovyet baboli ne yapacak? Direkt pat diye geliyor muydu la? Aa, dur bakayım Afyon'a. Bir saniye asker fabrika. Allah kurtarsın. Yani dur pardon. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Bunu da vermeyebilirdi. Şimdi oradan bakmak lazım orasından. Şimdi Sovyetlerinki kapandı. Biz demokrat olacağız ya. Acık İngiliz'den kopacak. Acık acık. Bir de Amerika'dan. Bence İngilizler de Celal Bayar da olabilir de yok. Ver demokrat var. Geldi değil mi Adnan Menderes? Gelmiş. <laughs> İngilizlere attım bunda daha da hayırlısı. İnşallah kabul eder. The milletin adamı. Milletin adamı Fox'u da bitecek. Oradan bize güzel fabrikada gelecek. Baksana. Bayağı sağlam fabrika geliyor. Oo, 35 fabrika olduk. 8-9 fabrika veriyor. Bir de buradan alıyoruz. Oh. Çok sağlam. Ana. Oo oğlum ne oldu bir anda lan? <laughs> İngilizle ara bizim gidiyor değil mi? Yok gitmiyor. İyi iyi, iyi. İngilizler de şunu bir şey yapıverirse adam gibi adamlar yemin ediyorum. Hadi bakalım. Reddetti herhalde pezevenk. Herhalde reddetti. Aga bunun en iyisi Sovyetler Birliği yani. Ay ananın. Bu da basılsın da buraya basmıyorum galiba. <laughs> Birazcık şey olmuş yani. Mersin güzel ya. Mersin iyidir. Mersin'e basan mesela. Şöyle.
Bir tık debuff'lı basıyormuşuz. Kemalist reisler bir tık şey olmuş da. Agalar. 5 tane de askeri fabrika. Hay maşallah. Hadi top üretmeye de başlayalım. Hay çeliğine sıçayım ya. Oradan buna gideceğim. Buradan bizim stabil falan ölüyor lan. Aha. İngilizler kabul etmiş lan. E hani? Bir sivil bir tane asker adı verdi herhalde, bilmiyorum galiba. Allah bereket versin hocam. Onu da bulamayanlar var. Şimdi Hatay'ı istemeye doğru gidebiliriz. Çünkü güzel PP veriyor diye hatırlıyorum. Hatay'ı şey yapınca 120 PP veriyor diye hatırlıyorum. Perch'te Officers Focus'una gittiğinde pıt iç savaşı yiyoruz. Ama ondan önce Peace in the World'a gitmem gerekiyor imiş. Gidiveren madem bizde. Hemen Amerikanlara da yardımımızı gönderiyoruz. Yardım isteğimizi. Amerikan abimize. Demokrat demokratı demokratken severmiş. Haydi bismillah. İnşallah kabul eder. Ha bu bitmiş. Buradan Nuri Killigil yapılabilir. Diğerleri o kadar iyi değil. Çok iyi değil diğerleri. Nuri Killigil'le bir de şurada 300 PP'lik bir şey vardı da bu o yolda yok mu bilmiyorum yani. 300 PP verip 6 tane mini askeri fabrika alıyorduk, o bayağı iyiydi. Bir tane askeri fabrika, Allah bereket versin hocam. Onu da bulamayanlar var. Şimdi bundan sonraki gelen PP ile artık ekonomi yasasını değiştirem. Çünkü bir tık şey oluyor. Evet 120 PP aldık. Hay maşallah. Peace in the World'e gidiyoruz. Oradan bir tık PP biriktirem. Gelen PP ile Limited Female Service'e geçeriz. Üstüne kalanla da var ekonomi ya da Partial Mobilization'a geçeriz. Anti-Komintern Pact'ta katılmaya gerek var mı? Hadi katılıveren madem ya. Hop. Pıt geldi iş savaşı. Şimdi buna tıkladım gibi pıt yedim. İç savaşı yedik. Sorun değil, halledilebilir bir şey. Çok zor değil bu iç savaş. İç savaştayken bu fokusa gitmek mantıklı olur.
Orduyu ayarlayalım şimdi.
Hazırım efendim.
10 division burada.
Hazırım.
7 division burada.
Baş üstüne efendim.
1, 2, 3, 4, 5 division'ı
Harekete hazırım. Hizalanın.
ayırdım. Trabzon sınırına koyuyorum.
Hazırım.
Bu division'lar dursun.
Hazırım efendim.
Bunlar İstanbul'a doğru rush atacak çünkü.
Harekete hazırım. Toparlanın.
Bu 10 division'da alıyorum. Buraya koyuyorum.
Emredersiniz efendim.
Generallerimizi de atalım hemen.
Dikkat!
Fahrettin Altay. Buna ise böyle uçaklarımızı da kaldıralım. Hemen direkt İstanbul'a rush.
Hizalanın.
Bu ne la? Adnan Menderes. Rafet Paşa gelecek. Rafet Paşa gelsin çünkü Osmanlı'ya gidebilmemiz için Rafet Paşa lazım bize.
Harekete hazırım.
Antalya'ya gir hocam. Ordu gelsin direkt İzmir'e.
Hizalanın.
Direkt şöyle. Hemen
Emredersiniz.
bizim ordu şuradan Trabzon'a doğru girsin.
Hazırım.
Erzincan, Gümüşhane, Trabzon.
Hazırım.
İzmir şuradan Denizli'ye girsin.
Hazır ol.
Bursa'ya. İstanbul'a zaten girmişiz.
Hazırım.
Edirne, Medirne derken şöyle.
Uygun adım. Hazırım.
Şurada minik bir paket oluşturduk. Balıkesir'e doğru ilerleyelim.
Dikkat!
İzmir'e de buradan girdik mi? Bu arada PP'yi de harcayayım artık. Limited Female Service'e geçiyorum. Buradan da Partial Mobilization'a geçtim mi? Kaymak gibi hayat.
Harekete hazırım.
Sen şuradan Antalya'ya rush versene kral.
Hazırım efendim. Hazırım efendim.
Trabzon'da düşmüş Allah'ımızın izniyle. Bu kadar basit.
Hizalanın. Hazırım.
Bitti. Türkiye'nin iç savaşı basit. Bayağı da kolay bir savaş zaten. Bu ne la? Önceden de gidiliyor muydu Osmanlı'yken bunlara? Vay. Ama tabii biz buna gideceğiz. Onu boş ver. Boş. Biz buna gidiyoruz hocam. Bizim yolumuz belli şimdi. Bizim yol belli. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ekonomiyi partial'a çektik. Bir de Limited Female Service'e geçtik. Kaymak gibi olduk vallahi. İstanbul'daki şey kalkmış.
Kalkmış ama buralardaki bu buffo yüzünden buralara basacağım. Fabrikaları. Non-Aligned'a döndük. Şimdi Sovyet babamdan bir daha isteyebilir miyim ben Stalin'den? Büyük ihtimalle vermez galiba Stalin. O vericiliğini bıraktı galiba. Amerika'dan isteyen biz. Büyük ihtimalle vermez artık ama yine de bir şans denenebilir. Aha, Amerikanların şeyi geldi. Bunda İstanbul'a. Vay vay anasını. Oo! <laughs> Vermez dediğimiz Amerika iki askeri fabrika verdi. Çok kral adammış. Çok kral adammış. Free Trade'deymişiz zaten. Free Trade'e geçsem iyi olurdu diyecektim de. Zaten Free Trade'deymişim. Buradan alüminyum mu Amerika'dan? Çeliği mi Amerika'dan? Ben Amerikancıyım aga bu saatten sonra yani. Kimse kusura bakmasın, ben Amerikancıyım. Hadi hadi. Hadi Irak seferi hadi. Musul'dan giriyoruz. Musul'dan giriyoruz. Sultanımızı oturtuyoruz şeyimize. Ondan sonra bölümümüzü yok. Hatta bu fokus bittikten sonra bölümümüzü bitirelim. Diğer bölüm sultanımızı tahtta oturtacağız. Irak'a ne yaptım lan ben? Irak'a gireceğiz. Yunan'a gireceğiz. Bulgar'a gireceğiz. Vallahi daha ne yaparız bilmiyorum ama bir şeyler yaparız. Bit şuna return to Sultan mıdır nedir ona gidiyoruz. Hatta ondan önce dur bakayım uçak buff'ına gideyim ben ya, buna gitme. Şu bizim uçak buff'ına doğru gideyim ben de. Neyse sevgili dostlarım, artık askeri fabrikalar gelmiş. Onları da dağıtsam bitiren bölümümüzü. Şöyle. Neyse sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Güzel bir bölümdü Osmanlı'ya. Tekrardan küllerinden doğurduk. Neyse çok uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Oo.